Herkese merhaba. Bu çantanın içerisinde hakkını veremediğim için arkadaşlarıma dağıtacağım, elimden çıkardığım ürünler mevcut. Hemen başlayalım. Olarak Essence'in Sun Club Matte Bronzer'ının açık ve koyu rengini elden çıkarıyorum. Bunları turunculuk barındırdığı için bronzer olarak, yani daha doğrusu kontür yapmak için kullanamıyorum. Çok fazlalar. 15 gramlar her biri. Gördüğünüz gibi. O yüzden kullanamadığım için elimden çıkarıyorum. Diğer bir elimden çıkaracağım ürün ise şu kapatıcı ve corrector paletim. Bunu da kontür yapmak için almıştım. Fakat birkaç rengin dışında hiçbirini kullanmıyorum. Onun yerine Flormar'ın yeni corrector paletini aldım. Bunu da elimden çıkaracağım. Arkadaşıma vereceğim. Diğer ürünlerim genellikle allık. Çünkü ben allık canavarıyım biliyorsunuz ki. Bu Shein'in allığı. Rengi çok tatlı, hafif ışıltılar içeren bir allık. Fakat elimde çok fazla allık olduğu için bunu arkadaşıma vereceğim. Bu Essence'in Silky Touch Blush allıklarının 10, 50 ve 40 numaralarını biliyorsunuz ki Instagram üzerinden satışa çıkarmıştım. Talip olmadı. Bir arkadaşım istedi. Ona vereceğim. Bu üçünü de. Aslında devamlı bulabileceğim renkler bunlar. O yüzden elimden çıkarıyorum. Yoksa memnunum yani bu allıklardan. Dediğim gibi elimde çok fazla allık olduğu için haklarını veremediğimi düşünüyorum. Yalnız şu allıkta birazcık aklım kaldı. Çünkü bu sıra dışı bir renk. Biraz kahvelik içeren bir renk. Bunu bilmiyorum elimden çıkarır mıyım çıkarmaz mıyım ama diğer ikisini arkadaşıma hediye edeceğim. Diğer bir allık. Reyhan sağ olsun bunu benim için satın aldı. Ben de birkaç defa kullandım. Fakat yüzümü garip bir kızıllığa bürüdü bu allık. Böyle çok değişik bir kırmızılık. Hani böyle koşar yorulursunuz ya, ama çirkin bir kırmızı. Hafif pembelik gibi değil yani. Bildiğiniz böyle bütün yüzüm kıpkırmızı olmuş gibi duruyordu. Yakışmadı bu allık da bana. Bunu da bir arkadaşıma hediye edeceğim. Diğer bir allık da Pastel'in yine bu All Over Compact Powder isimli allığı 143 numara. Bunun da üzerindeki desene bayıldım. Fakat bu da böyle dediğim gibi yine kızıllık gibi duruyordu yüzümde. Birkaç defa şu iki rengini far olarak kullandım. Fakat hakkını veremiyorum diye bunu da elden çıkarıyorum.
Diğer elimden çıkaracağım ürünlerse Elf'in kontör yapmak için satın aldığım koyu ve açık renk sticker değil, stick kapatıcıları. Bu fokuslar umarım. Bu ivory rengi. Bu ise toffee ya da tof rengi. Bu da Bebak'ın acı badem sütü. Az önce bir tane, az önce değil diğer videoda bir tane daha bitirmiştim. Bu içi baya baya dolu. Elimde de bir sürü ürün var. Bunun hakkını veremediğimi düşündüğüm için bunu da elimden çıkarıyorum. Diğer bir ürün Avon'un Super Shock Bright isimli maskarası. Bunun rengi Emerald galiba. Evet. Yeşil olması lazım bu. Böyle küf yeşili bir rengi var maskaranın. Gösterebilseydim iyiydi aslında ama şöyle anlayacaksınız herhalde rengini. Tam küf yeşili. Daha doğrusu böyle hakimsi bir renk. Yine bir tane daha var. O da Viole ya da Violet. Fokuslamadı şu anda. Evet, bu da mor bir renk. Şöyle göstereyim rengini. Şuradan görebiliyorsunuzdur. Bunları aslında çok severek almıştım ama çok fazla kullanmadım. O yüzden bunları da elden çıkarıyorum. Diğer bir ürün Anew'in Transforming Brow Filler, yani kaş doldurucusu. Şöyle ucunda şöyle bir fırça mevcut. Alttan çevirmeli. Çevirdikçe şuraya ürün geliyor ve kaşlarınızı dolduruyorsunuz. Ucu böyle plastik yumuşak bir uç. Benim kaşlarıma çok çok koyu kaldı bu renk. Dark brown rengi. O yüzden kullanamıyorum. Kurumadan, bozulmadan da elimden çıkarmak istedim. Avon'un nude renkli dudak kalemi ve şöyle bir magenta renkli göz kalemi. Zaten ismi de Magenta Max. Mor bir göz kalemi. Bunları da kullanmıyorum ve elimden çıkarıyorum. Son olarak Kajal'ın bir kaş kalemi var. Bu da kaşlarıma çok koyu geldiği için elimden çıkarıyorum.
Başka başka bu tarafa geçelim. Bu Essence'in ikisi bir arada eyeliner peni. Bir tarafı kalın uçlu, bir tarafı ince uçlu. Şöyle göstereyim, şu kalın olan ucu. Şöyle görebilecek misiniz bilmiyorum. Fokuslamayacak muhtemelen. Videoyu biraz ilkel şartlarda çektiğim için özür dilerim. Bu böyle. Bir de şu kısımda ince uçlu. Şöyle bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmak üzere iki uçlu. Essence'in eyelinerlarını aslında ben çok beğenerek kullanıyordum. Fakat şöyle bir durumu var bunların. Berbat kokuyorlar. Ben hangi birini aldıysam özellikle böyle bu değilmiş gerçi. Waterproof olanları, kalıcı olanları berbat kokuyor. Bu aslında waterproof değilmiş ama bu da berbat kokuyor. Bildiğiniz sirke sürüyorsunuz sanki gözlerinize. Bunu da kullanmayacağım. O yüzden maalesef elimden çıkarıyorum. Bir diğeri Emily'nin mavi göz kalemi 110 numara. Böyle bu tarz mavileri pek kendime yakıştırmıyorum. O yüzden onu da elden çıkarıyorum. Bir diğer ürün Essence'in XX Large Long Lasting Matte Effect olan rujlarından 05 Velvet Rose. Bunu da aslında çok beğenerek almıştım ama dudaklarımda böyle çizgi çizgi duruyor. Çok homojen dağılmıyor. Bilmiyorum, süremedim herhalde. O yüzden elden çıkarıyorum. Bir diğeri Wet n Wild'ın The Naked Draft isimli far paleti. Bunların aslında blogda yazılarını yazacaktım ama bir türlü fırsatım olmadı. Bilmiyorum yazar mıyım yazmaz mıyım. Bu da böyle hakkını veremediğim bir far paleti olduğu için bunu da elden çıkarıyorum. Bir diğeri Maybelline'in 440 numaralı Coral Fire isimli ruju. Bu böyle kiremit kırmızısı, tam manasıyla kiremit kırmızısı bir renk. Fakat böyle dişleri sanki biraz sarı gösteriyor gibi geliyor bana. O yüzden hiç kullanmıyorum. Kullandığım zaman da huzursuz oluyorum. O yüzden bir kenara attım. Bu Avon'un Red 2000 isimli kırmızı ruju. Yanlış hatırlamıyorsam bunu Ruby Woo'ya dupe mu gösteriyorlardı renk olarak? Ya da şu anda tamamen salladım, bilmiyorum. Bu da aslında çok severek aldığım ama hiçbir zaman kullanmadığım bir kırmızı oldu. O yüzden onu da elden çıkarıyorum. Bir diğeri Catherine Arley'in 200 numaralı ruju. Bunu yine sevgili Reyhan bana göndermişti. Çevirmeli olduğu için şu an açamıyorum.
Açtım. Bu ruj böyle çevirmeli. Değişik bir ambalajı var. Renk şu. Bu da Coral Fire gibi bir renk olduğu için sanki yine dişlerimde problem yaratıyormuş gibi, yani diş renginde problem yaratıyormuş gibi geliyor bana. O yüzden kullanmıyorum. Ve en son olarak da City Color'ın dörtlü far paleti. Minnacık. Açabilirsem göstereceğim. Şu far paletini de hiç ama hiç kullanmadım. Benim elimden çıkardığım ürünler bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bloguma da beklerim. YouTube kanalıma da beklerim. Sosyal medya hesaplarımı da altta paylaşacağım. Takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.